Evet. Sevenler, sevmesini bilenler, sevgiyi yaşayıp da yansıtmasını bilenler. Bunlar sizin dünyanızdaki en güzellikler. Bunu unutmayın. Evet. Telefonumuz var. Alo.
Alo.
Evet efendim. Kiminle görüşüyoruz?
Ben Sait Yıldız.
Sait Bey, nereden arıyorsunuz?
Mersin'den arıyorum.
Mersin'den. Nasıl programımız nasıl efendim?
Evet.
İzlediğiniz kadar.
Çok güzel. Ee, izliyoruz şu anda. Memnunuz.
Mersin neresinden izliyorsunuz? Mersin.
Ee, Kazanlı mevkiinden arıyorum.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Programımızda keşke şu da olsaydı dediğiniz, eksik gördüğünüz, uygun görmek istediğiniz bir nokta var mı?
Ee, bir nokta yok da benim şeyim, e, ben şeker hastasıyım.
Geçmiş olsun efendim.
E, sağ olasın. Hap kullan.
İnsülin kullanıyor musunuz?
Hap kullanıyor. İnsülin değil de hap kullan.
Heh.
Hap kullanıyorum.
Ee, ne kadar şekeriniz kaç sayıyı çıkartıyor?
Ee, en fazla iki yüz elliye kadar çıktı da e, bugünlerde yüz yetmiş yüz altmışa düşürdüm yani. Dikkat ediyorum.
Yine de yüksek aslında. Yine de yüksek herhalde.
Evet.
Normal seviyesi yüz kırk olması lazım herhalde.
Evet.
yüz kırkı falan geçmemesi lazım. yüz beş ile yüz kırk olması lazım.
Evet, evet.
Yanılmıyorsam.
Evet, evet doğrudur. Ee, bir de e, çal bir de çalışıyorum.
Ee, tabii buyurun.
Ben e, bu emeklilikten dolayı hani e, elli beşi düşünüyorum ben ama olacak mıyım, olamayacak mıyım taborasını bir öğrenmek.
Yüce Rabbim bilir <laughs> diyeyim. Yüce Rabbim bilir.
Evet.
Peki doğum tarihiniz nedir Sait Bey?
bin dokuz yüz altmış.
Gün ve ay.
E, bir sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz altmış. Yani kimlik değerini e, şey,
Annenizin adı?
e, Fatma.
Evet. Yağmur yağıyor mu sizin oraya da?
Şu çok güzel yağmur var dışarıda.
Evet. Burada gök gürlüyor yani.
Evet.
Evet. Hele ki ben maşallah evet.
Bir yağmur yağdı maşallah.
Bayağı yoğun aynı şekilde.
Evet, evet. Doğru.
Hızlı bir dönem süreciniz var. bin dokuz yüz seksen beş, bin dokuz yüz seksen yedi, bin dokuz yüz seksen sekiz, bin dokuz yüz doksan bir dönemleri çok hızlı geçiş süreci yaptığınız, kendinizi çevrenize, arkadaşlarınıza, ailenize, akranlarınıza oldukça kat sayısı olarak kendinizi gösterdiğiniz, ispat ettiğiniz, o dönemleri çok güzel yansıttığınız dönemler desem ne dersiniz?
Evet. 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 Doğrudur.
Evet.
Doğru.
Kişilik ve karakter olarak bulunduğunuz ortamda hiçbir şeye toz kondurmayan, kendi kişiliğinizi asla farklı da olsa değerlerinizi kaybetmeden bir noktaya adapte olup taşımayı bilen ama kurallarınız içinde bambaşka duyguları yaşayan, hisset, hislerinizi, hissettiklerinizi, duygularınızı ve duygu içindeki yaşadıklarınızı kendi içinde yaşamasını bilen kişisiniz. Yalnız burada bir problemli döneminiz var.
Doğru.
bin dokuz yüz doksan yedi ile iki bin iki arasında bir sorunlu dönemler yaşamışsınız, sıkıntılı dönemler yaşamışsınız.
Trafik kazası doğrudur.
Geçmiş olsun.
Evet.
Çünkü sıkıntılı dönem bayağı bir iz bırakmış efendim.
Evet. Takla attık araba.
iki bin nasıl efendim?
Arabayla Adana'da takla atmıştım.
Ee, şimdi burada iki tane soru sorarlar genelde.
Evet.
Ee, eski bir haberci olarak e, genelde Reha Muhtar falan sorardı. Arabaya bir şey oldu mu derlerdi genelde.
<laughs> Araba e, Allah bizi korudu yani araba gitti. Şeye verdim, hurdaya verdim. Evet.
Verilmiş e, sadakanız varmış demişler.
Evet, doğru, doğru. Doğru.
Geçmiş olsun efendim. Kaç kişiydiniz arabada efendim?
Sağ olun. E, çocuk, hanım, ben. Yani oğul, küçük oğlum, iki kişi.
Üç kişiydiniz. Kimseye bir şey olmadı inşallah.
Yok. E, çok şükür yani ufak tefek.
İyi. Çok şükür. O olacak. O şimdi inşallah onlar da olmasın ama yine siz takla attım diyorsunuz bakın.
Evet. Evet, yedi kere döndük. <laughs> Onu biliyorum.
Yedi kere.
Hatırlıyorum.
Adana'nın hangi yolunda takla attınız ya? Hangi yerinde?
E, Adana'nın hemen girişinde e, yaklaşmıştık yani otuz kilometre ya vardı ya yoktu.
Garajlardan sonra ama.
Evet evet. Adana'nın çıkışı yani doğu tarafı.
Doğu tarafı. Ceyhan'a doğru o zaman.
Evet evet doğrudur.
Evet.
Ön lastik e, yoldan çıktı araba.
Ön lastik patladı.
Hı hı, çekti yani.
Evet.
Biz yapacağım da bir şey yoktu, ısrarlıydım.
Hızınız kaçtı Sait Bey o zaman?
E, doksan
Şimdi bunu neden sorduğumu şöyle açıklayayım. Siz bir konu yaşadınız, canlı bir şey yaşadınız. Bunu şu anda bizim programı bay ve bayan şoför olanlar izliyor. Ben de araba kullanıyorum. Ben Adana'dan buraya geliyorum mesela. Ceyhan televizyona gidiyorum, Kozan'a gidiyorum, Kadirli'ye, Osmaniye'ye, her tarafı ben de araba kullanıyorum.
Evet.
Mutlaka sizin yaşadığınız olayı yaşayıp görenler var. Yani yaşadığınız benzer olaylar karşılaşanlar var.
Evet.
Ama sizin yaşadığınız olayla karşılaşmak istememek için sizin yaşadığınız olayı yaşayıp anlattığınız zaman bir ders alabilirler amacıyla soruyorum.
Heh. Şu var yani ön, ön lastiklerin e, gayet e, e, iyi bakılması. Çünkü arabayı yeni almıştım, yeni gibi görünüyordu ama Lastik sıfırdı dağıldı.
Arabanız ne markaydı efendim? Arabanız?
E, yüz otuz bir.
yüz otuz bir.
Yani şunu demek isteyeceğim.
O zamanın
E, yani ön lastikler bilhassa arabada yeni olacak. Yani ne olursa olsun arabanın ön lastiklerine çok dikkat etme. Arka patlasa kurtarma şansımız vardı.
tabii sağa savurur, sola savurur.
Evet. Ama ön patladığı için e, çünkü direksiyon hakimiyeti sizden gidiyor.
Ama ön attı mı pike yapar.
Sıfır olduğu zaman direksiyon janta biniyor.
Evet.
Fırlatıyor yani.
Onun e, şöyle diyeyim, sizin o tekerin patlamasını benim sağ arabanın sağ tekeri Konya yolunda, Ilgın'da aynı şekilde patladı.
Evet.
Ben de takla atacaktım. E, bu geçtiğimiz yıl değil, bir önceki yıl ölümden döndüm. A- e, ailece yaşadığım bir olay.
Evet. Size de geçmiş olsun.
Evet, araba sağdan sola gitti.
Evet.
Tabii en büyük hata, ben kendim hatalı, kusurlu buluyorum. Ne kadar şoför de olsam, ne kadar sürücü de olsam, e, seksen sekiz yılında on sekiz yaşına girdiğim dönem tarihinde ehliyetimi almış bir kişiyim.
Evet.
Ve o zaman trafik veriyordu.
Evet.
E, imtihana girip yüz puanla, doksan dokuz yüz puanla hem yazılıdan hem de e, diğer sınavlardan puan alarak, o zaman kursu yoktu biliyorsunuz, almış bir kişiyim.
Evet. Evet.
Ama ne kadar da olsa ben büyüklerimden şöyle öğrendim. Ne kadar eğitimli de olsan, ne kadar bilgili de olsan, karşındaki insanlar ne kadar sürüyorsa dalgın olabileceğini düşün.
Evet. Doğru. Doğru.
Şoför sarhoş olabilir, farklı olabilir, karşıdan gelebilir. Ama burada benim hatam vardı. Düz yol Konya yolu biliyorsunuz.
Evet.
Yolculukta insanın gözüne bir de güneş çarptığı zaman göz ister istemez dalıyor.
Evet. Bu.
Bakarken uyuyor insan.
Evet.
Öyle bir dalgınlığa geçtim.
Doğru. Yok, bizde uyku, uyku gibi bir durum olmadı. Açıktım ben zaten.
Sizin o Ceyhan yolu o kadar uykuya müsait değil zaten. Çünkü her e, iki kilometrede bir, bir kilometre bir ışıklar var çünkü.
Evet. Evet.
Kavşaklar var.
Doğrudur. Doğrudur. Doğru.
Gidip geldiğim için biliyorum çünkü.
Evet.
Ondan dolayı orada değil. Konya yolu boydan boya ova.
Biliyorum. Konya yoluna da gittim. Doğru. Ya uykusu gelir insanın.
O düz yolda uyku geliyor. Antalya yolu ise o zikzaklardan ne kadar uykun gelse de cin gibi oluyorsun.
Evet.
Virajları kaçırmamak için.
Doğru. Doğru. <laughs>
Antalya'yı da biliyorum. Ee, Sait Bey, konuya istinaden e, siz şöyle noktalayın. Yani ön lastiklerden başladınız. Şu an bizi dinleyen şoför arkadaşlarımız olsun. Bilgilenmeleri aç amacıyla. Ondan sonra ben konuya devam edeyim.
Evet.
Lafınızı böldüm çünkü.
Ee, tabii lastiklerini kontrol ederse çünkü şans yüzde biraz azalıyor tabii. Orada o, o açıdan söyledim ben ön lastikleri. Şimdi ben yine arabam var. İlk baktığımda ön lastikler iyi mi iyi değil mi onu kontrol iyi, iyi derse yenisini taktırıyorum ki arkaya o kadar fazla yani tabii arka da önemli. Ben bunu tercih ederim yani.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiden dolayı. Çünkü en azından bu şu an araba alacak olsun, arabası olanlar mutlaka dikkat edecektir. Havasına bile dikkat edecektir mutlaka.
Evet. Evet. Ma.
Ee, onu söyleyeyim çünkü. Çünkü candır bu. Hiçbir şey değişilmez, bulunmaz.
Evet. Doğru.
Bir kere e, bu Atari oyunu değil, bilgisayar oyunu değil ki iki üç tane canın olsun tekrar tekrar getir. Bir hatada ya hasarlı kalırsın, kusurlu kalırsın, sakat kalırsın ya da göçer gidersin.
Muhakkak.
Öyle bir şansa gelmemesi için Allah korusun diyoruz.
Allah korusun cümlesi.
Hepimize efendim. Ee, Sait Bey, dönemsel olarak gerçekten bazı değişimler ve gayretleriniz var ama sizde en büyük özellik tarih olarak iki bin dört yılında hayatınızın değişim ve bazı kararlar aldığınız dönemlerdir.
Evet. Evet. iki bin dört.
Evet, sizde çok ciddi iz bırakan tarihtir.
Doğru.
Ee, gerçekten gelecekte ciddi beklentileriniz var ama bunun planını da iki bin dörtten itibaren iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin on, iki bin on iki yılları hayatınıza iz bırakan ama iki bin on ve on iki yıllarda gerek maddi gerek manevi olarak da ciddi olarak sıkıntı yaşadığınız tarihlerdir.
Evet. Doğru. Doğru. Çocuklar okuttuk. İşte biraz sıkıntımız oldu. Doğru. Çok şükür bitirdiler ve atlattık yani.
Evet. Ne yaptılar, bitirdiler, neyle, nereye katıldılar?
Yani kız, kızımız öğretmen oldu. Oğlumuz da iki yılı bitirdi. Çalışıyor o da aynı okuduğu bölümü. İki yılı da dışarıdan bitirecek. Yani biz bize yükü kalmadı çocukların.
Bir de evlendirdiysen
He, yok onu daha bundan sonra inşallah.
<laughs> Allah nasip etsin inşallah.
<laughs> İnşallah.
Allah nasip etsin. Ee, şimdi zaten en güzeli de çocuklarını evverdikten sonra küçük bir şekilde torunlarını al-, aldığın zaman en büyük sevinci o zaman yaşarsın.
Tamam cümle. Doğrudur.
Ee,
Yani inşallah ömrümüz varsa Allah.
Allah nasip eder inşallah. İnşallah o günleri gösterir. Benim babamın güzel bir sözü vardır.
Allah razı olsun.
Ee, torun sevgisinde şöyledir. Ee, ana paranın faizi gibi görür.
Evet. Evet.
Çocuğu, <laughs> çocuğunuzun çocuğu ana paranın faizi gibi görür. Yani daha farklı gözle baktığını söyleyebilirim. Öyledir. Ee, Sait Bey, şu anki aşamada bazı beklentileriniz için gayret etmeniz gerekiyor. Önünüzde bazı sıkıntıları yaşadınız. Pürüzler var. Bu pürüzler bir, iş konusunda, bir de özellikle bir konudan dolayı yarım kalmış. Ya bir borç ya da bir verecek alacak meselesinden dolayı canı sıkkın. Moral bozukluğu görünüyor.
Ee, acaba o küçük yani ev var ya kirada, hani kiracı gitti şimdi yenisi gelecek. İşte o olabilir. Başka da bir sıkıntı yok.
Evet.
Yok.
Şu anki aşama içerisinde de e, biraz sabrederseniz güzel değişimler Allah'ın izniyle söz konusu olabilir inşallah. Olabilme imkanı olasılık olarak önünüzde açık olduğunu, bazı aşamaları güzel değerlendirdiğinizde O aşamaların vereceği imkanlar size dönük olabileceğini belirtebilirim. Yalnız can sıkıntısına, herhangi bir olumsuzluğa, herhangi bir sıkıntıya da tahammülünüz olduğunu söyleyemem.
Evet.
Çünkü bazı beklentiler sizi yıprattığı için zor dönemler, sıkıntılar tahammül dışına söz konusu oluyor. Çünkü bazı şeyler kat sayısıyla yıprattığı dönemde mutlu olmasını bilen kişisiniz. Siz azla mutlu olan bir insansınız. Çoğa gözünüz yok. Siz yani kendinizi kurtarayım, toparlayayım, kendi ayaklarımı rahatça uzatayım, başka bir derdim yok diyen insansınız.
Doğru efendim.
Yalnız biraz ense bölgenizde, ensenizde, başınızın tam üst bölgesi ve omuz dahilinde ağrı ve yorgunluğu çok yoğun yaşarsınız. Onu belirteyim ben size.
Evet.
Ee, kalbinizden geçen özellikle bir düşünceniz var.
Evet.
Bu programa katıldığınızda. Niyetiniz güzel, kalbinizden geçiyor ama bir de adağınız var. Geçmişte kalan bir adağınız var. Bu kaza döneminden de olabilir, daha sonrasında da olabilir. Çocuklar için de ayrılmış olabilir. Bir tane adağınız var. Daima karşınıza çıkıyor. Belirteyim ben bunu size.
He, Allah razı olsun.
Bunu Allah'ın izniyle yerine getirdiğiniz zaman inanıyorum ki önünüzdeki bir engel, nasıl bir engel düşünün. Kalktığı zaman yolunuz açılacağını düşünün. Bir ırmak düşünün. Köprü attınız, köprüyü geçeceğinizi düşünün veya o köprüde bir engel var. Kaldırdığınız zaman suyun rahat akacağını düşünün. Yani bir şekilde suyunuz, kısmetiniz, imkanınız var ama az akıyor. Beklemede kalıyorsunuz. Bu da zaman dilimini geciktiriyor, sıkıntı oluyor.
Evet.
Her şeyin bir zamanı vardır. Nasıl maaşınızı alacağınız bir zamanı bekliyorsanız, nasıl bir şey alacak, yemeğin pişirecek aşın zamanını bekliyorsanız, o da sabrettiğiniz noktada karşını alacağınız dönem var. Çünkü Allah'ın izniyle iki bin on ikideki yaşantınızı ve iki bin ondaki dönemleri karşılığında sıkıntıyı tekrarında yaşamak istemediğiniz ve buna istinaden de iki bin on üç dahilinde bu yıllara benzemesin diye gayretiniz var. Çünkü bu yıllar sizi biraz yıpratıp silkelediği dönemler.
Evet, doğrudur.
Bunu aştığınız zaman Allah'ın izniyle bir noktada rahat edebileceğiniz, bir noktada rahat nefes alacağınız dönemlerdir. Bunu belirtebilirim size. Ama bunun için biraz daha e, dikkat, biraz daha aşama çok ciddi bir noktalarda toparlanma anlamına gelecektir ki bunu da yerine göre e, değerlendirdiğiniz zaman inanıyorum ki birçok nokta sizin isteklerinizi ve düşüncelerinizi e, yerli yerine getirirse çok ciddi bir değişim yerini bulacağını düşünüyorum.
Allah. Sağ olun Allah.
Renginiz yeşil, umutlar ve güzellikleri ifade eder. Beklentilerinizin tam manasıyla yerinde olduğunu gösterir. Açık yeşildir. Beklentilerinizde kalbinizden geçeni sonuna kadar desteklediğinizi ve hiçbir şeyden çekinmediğinizi, dobra dobra hareket ettiğinizi gösterir efendim.
Sayınız dokuzdur. Günlerden cumadır ve özellikle kalbinizden geçen duygularda kendinize ve çevrenizdeki insanlarda samimiyetinizle, içtenliğinizle paylaşmayı ve özen göstermeyi de gayret edersiniz.
Allah razı olsun.
Cümlemizden. Yalnız biraz ev ortamına şöyle baktığımda genelde eşyalarınızı köşe tarafa attığınız görünüyor. Yani o tarafa istif ettiğiniz görünüyor.
Evet. Doğrudur.
Onu söyleyeyim size. Ayakkabı bölgesi dahilinde hemen çaprazında eşyalar köşeye atılmış, e, yığıntı olarak kalmış. İki tane e, eşyanız var. Diğer eşya odaya taşınması gereken bir tane de kapınızda problem var. Örtülürken açılırken sorun yaratıyor.
<laughs> Doğrudur. <laughs> İyi bildin. <laughs> Sağ olun.
Burada görünüyor efendim. Biraz oradayım da ondan dolayı söyleyeyim dedim. Bilginiz olsun.
Öyle mi?
Kendinize iyi bakın.
Evet, siz de iyi bakın. Teşekkür.
Sağ olun.
Emeklilik hususunda bir
iki bin on üç dahilinde bazı beklentiler önümüzdeki zamana <laughs> dengelerseniz önümüzdeki zamanlar içerisinde bazı dönüşümler var. Emeklilik de Allah'ın izniyle inşallah nasip olur. on üç yıl için demiyorum.
İnşallah.
Önümüzdeki zamanlarda dönüşümleri var diyorum. İnşallah beklentilerinizin Allah'ın izniyle karşılığını alabilme imkanınızın söz konusu olduğunu söylemek istiyorum efendim.
Evet. Evet. Allah razı olsun.
Cümlemizden kendinize iyi bakın efendim.
Ha, iyi günler, iyi yayınlar.
İyi günler. Sağ olun efendim.